Gençler merhabalar. Takım boyu sıfırlamayı ayarlamayı göstereceğim bugün. Şimdi ilk olarak bir CNC'mizi çalıştıralım. Machine ready, pardon. Daha sonra takım magazininden şu 4 tane takımı tek tek tanımlayalım. Birinci takımımız neymiş? Düz parmak freze takım 1'e takılacak ve çapı 8 boyu 120 olan. Çapı 8 boyu 120 olan düz freze. Bir nolu takıma taktık. Daha doğrusu şöyle gösterelim. Kapıyı bakın buradan açıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Şurada bakın takım 1 bağlandı. Takım 2'de ne varmış? Yani magazinin 2 nolu yuvasında çap 12 boy 100. Çap 12 boy 100. Hemen gelelim. Yine parmak freze. Çap 12 boy 100. Bir frezemiz varmış. Tamam dedik. Bunu da takım 2'ye bağladık. O da bakın çıktı hemen. 3 nolu, pardon 5 nolu magazinde ne varmış? Tarama kafası var. 45'lik tarama. Çap 20 boy 80. Çap 20 boy 80 tarama. Tamam dedik. Bunu da aldık. Takım 5'e bakın. Sürükleyip bıraktım. Onu da bakın ekledi buraya. Son olarak 10 nolu takıma da çap 10 boy 120. Ne lazım? Matkap. Matkap bakın burada. Çap 10 boy 120. Bunu da alıyorum. Nereye? 10 nolu takıma. T10'a. Onu da buraya bıraktık. T10'a bağlı demiş. Tamam. Onu da buraya bağladık. Şimdi bundan sonraki kısım şu. Magazine kullanacağımız frezeleri yerleştirdikten sonra şimdi bunların sıfırlama kısmına geçelim. İlk önce MDI moda geliyoruz. Program ve MDI'nin altındaki şu tuşa basıyoruz. Ve buradan da ilk önce bir nolu takımdan itibaren başlayalım. T1 M06 EOP Insert. Ne diyor? Yazma koruması var. Bakın Program Protect kısmından anahtarı tıklıyorum. Sağa döndü. Şimdi ekleyebiliriz. Insert diyorum. Ekledi. Bunu şöyle yaparsak daha güzel olur. Buraya da bir tane EOP ekleyelim. Bir alt satıra kaysın. Şimdi bunu bir tur çalıştırıyorum.
Ama bundan önce bir frezemizi, yani CNC'mizi bir referansa götürelim. Önce Z ekseni artıya basıyorum. Ta ki ne zamana kadar? Şuradaki ışık yanana kadar. Y eksenini de götürelim. Referans, bakın anahtarı referansa çevirdikten sonra sırayla X ekseninde referansa götürüyorum. Götürdüm. Şimdi tekrar MDI'yi alalım. MDI Start dedim. Bakın takımı taktı. Şimdi bir nolu takım şu an takılı. Bunu normalde jog butonuna alıp, tamam mı? Tek tek bakın böyle yavaş yavaş takımı şuradaki ham parçamıza yaklaştırmamız lazım. Sonra bunu işte Y'den çekip X'ten çekip hatta rapid alıp daha da hızlı yapabiliriz. İşte Y kısmına. Normalde gerçekte bu CNC'nin başında olmuş olsak bu şekilde olması lazım. Yani bunu yavaş yavaş bunun tam yüzeyine değdirmemiz lazım. Ama sanal ortamda olduğumuz için bunun kolaylığı var. Nedir? Şuradan takımı hızlı pozisyonda nere? Tam üst yüzey olabilir. Köşe de olabilir. Fark etmez. Tamama tıkladığınız zaman bakın tam buraya kendi otomatik hizalıyor. Normalde bunu gerçekte CNC'nin başında olduğunuzda bunu elden kendiniz yapmanız lazım. Neyle? Jog butonuyla. Jog butonuyla bunu yavaş yavaş daha deminden yaptığım gibi getirmeniz lazım. Şimdi getirdiğimizi düşünelim. Yani bunu jog butonuyla, moduyla yavaş yavaş tam olarak buraya yaklaştırdığımızı düşünelim. Bu aşamadan sonra şimdi CNC'mizin fener milinin sıfırlamasını yapmamız lazım. Nasıl? Position'a gelip relative, bakın rel kısmı var burada. Relative değerine Z kısmı şu anda eksi 190'daymış. Biz bunu sıfırlamamız lazım. Yani nasıl? Z, klavyeden Z tuşuna basıyorum. Bakın Z ekseni yanıp sönüyor. Orijine tıklıyorum ve sıfırladım. Şimdi artık ne oldu bakın? CNC'mizin şu uç kısmı sıfırlandı. Ama bir de bunu ekstradan tanıtmamız lazım. Neden? G kodlarımızı yazdığımızda boy telafisi yaptırabilmek için. Eğer bir tane takımla çalışıyorsanız şu an gerek yok. Ama biz 4 tane takım tanımlayacağımız için master takım üzerinden bunu sıfırlamamız lazım. Z ekseninde şu an bakın sıfırladım. Daha sonra nasıl yaptım bunu tekrar gösteriyorum. Position, Position, Relative, Ve buradan Z'ye basıp origin diyorum. Z eksenini sıfırlıyor. Dilerseniz X ve Y'yi de yapabilirsiniz. Şu an için çok bir önemi yok. Hepsini bakın sıfırladım. Daha sonra offset'ten bakın bu kısma kaç tane takımımız varsa onları tanımlayacağız. Şimdi tekrar gelelim. T1 için bir nolu sıraya bakın buraya çap 8, çap değerini şuraya gireceğiz. D yazan yere çap değerini gireceğiz. Boy olan yerine, yani bırakın çap boy telafisi yapması gereken yere de buraya gireceğiz. Otomatik tabii bunları kendi yazacak. Biz nasıl yapacağız? Sadece çap değerini kendimiz gireceğiz. Şimdi gelelim. Bir nolu takımın çap değeri kaçtı? 8. 8 yazdıktan sonra C input diyorum. Özür dilerim. 8 yazdıktan sonra input diyorum. Bakın bunu ekledi. Çapı 8 oldu. Boy değerini de nasıl yapacağız? Bakın şu an bakın burada actual position relative diyor. Yani Z değeri, Z'si kaç mı şu an bunun? Sıfırla, yani master takım bu. Şu anda master takım takılı olduğu için 0. Bunun değeri, yani şuradaki değeri buraya atacak. Nasıl? Z 0 C input dediğim zaman bakın bunu buraya attı aslında. Bir nolu takım şu an 0 olduğu için onun için 0 yazdık. Burada bir problem yok. Şimdi bir nolu takımı CNC'mize tanıttık. Burada problem yoktur diye düşünüyorum. Şimdi Z ekseninde bunu biraz yukarı alalım. Ve iki nolu takımı çağıralım. Tekrar MDI moda geliyorum. Program MDI. Bir tık yana kaydım. Bakın şuraya geldim. İki nolu takımımız neydi? T2 T2 M06 EOP insert. Sonra cycle start diyorum. Bakın iki nolu takımı taktı. Aynı şekilde bunu da yine hizalıyorum. Takımı hızlı hizala. İsterseniz bu sefer de orta yer alalım. Ya da fark etmez. Şu an Z değeriyle işimiz olduğu için X ve Y'nin bir önemi yok. Onun için çok da önemi yok. Daha sonra tekrar offset setting'e geliyorum. Bakın bu sefer relative'e gelmiyorum. Buradaki değeri değiştirmeyeceksiniz. Neden bakın eksi 20 yazdı? Bir nolu takım 120 idi. Bunun boyu 100. Ondan 20 mm daha kısa olduğu için eksi 20 diye gösterdi. Bu sebepten dolayı. Şimdi buradaki eksi 20 değerini biz buraya tanıtacağız. 2 nolu takıma geliyorum. Bakın. Bunun çap değeri kaçtı?
Çap değeri 12. 12 input dedim. Bakın ekledi. Şimdi boy telafisi, yani bakın eksi 20'yi buraya yazmamız lazım. Ya da yapacağımız şey şu. C input. Pardon. Z deyip C input dediğim zaman bakın o değeri buraya yazdı. İşte bunu tanıttığımız zaman artık otomatikman boy telafisi yapacak. Yani o bilgiyi buradan çekecek. Onun için bu çok önemli. Devam ediyoruz. 2 nolu takımı da ayarladık. Jog butonunu aldım. Z ekseninde kaldırıyorum yukarı. Şimdi ne yapacağım? Yine aynı şekilde MDI moda geliyorum. Program MDI. Sırada hangi takımımız var? 5 nolu takım. T5 M06 EOP Insert. Cycle Start diyorum. 5 nolu takım taktı. Bakın bu taramaydı. Aynı şekilde bunu da hizalıyorum. Hizaladı. Bakın Z eksenine 0. İsterseniz ortaya da alabiliriz. Hiç fark etmez. 0 bakın. Şimdi ne yapacağım bunu? Yine aynı şekilde offset setting. 5 nolu takım olduğu için bakın 5. sıraya geleceğim bu sefer. Çapı kaçmış bunun? Çap 20. 20 input diyorum. Bu sefer bakın eksi 40, yani 80'di bakın bu da. Çapı 80'di. İlk takımınki 120 idi. Ondan 40 mm daha kısa olduğu için eksi 40 yazıyor. O değeri buraya alacak. Nasıl? Z'ye basıyorum ve C input dediğim zaman bakın o değeri buraya yazdı. Bunda da işim bitti. Tekrar jog konumunu aldım. Z eksenini biraz yukarı kaldırıyorum. Şimdi tekrar MDI mod son takımımı ayarlayalım. Program MDI. Son takımımız neredeydi? 10'da T10 M06 EOP insert. Şöyle bakalım bir yandan da. Şöyle yapalım. 10 nolu takım şimdi takacak dedik. Cycle dedik. Onu da taktı. Yine aynı şekilde hızlı pozisyonunu aktarıyorum. Bu bizim matkabımızdı. Matkabın boyu yanlış hatırlamıyorsam 120 idi. Evet, bakın bunda şimdi 0 gösterecek. Neden? İlk master takımdan boyları aynı. Yani ilk takımdan şu anki takımın boyları aynı. Offset setting. Şimdi buradan 10 nolu takıma geliyorum. Çapı kaçmış bunun? Çap 10. 10 dedik. Input.
Boyu bakın Z0 görüyor musunuz? Şimdi istersen buraya Z deyip C input diyeyim. Hiçbir şey fark etmeyecek. Çünkü buradaki 0 değerini buraya aldı ama ikisi de 0. Yani master takımla, yani bir nolu takımla bakın. Şuradaki takımdan boyları aynı. Bu da 120 idi. Bir nolu takımın da boyu 120. O sebepten 0 değerini attı. Takım sıfırlama işlemi bu kadar. Bundan sonra artık kodlarımızı rahatlıkla yazabiliriz. Boy telafisini otomatik olarak kendi yapacak. Gerekli G kodunu yazdıktan sonra. Hemen takımımızı referansa gönderelim. Ve boy sıfırlama konusunu burada bitirelim.